Ali Bey, bu deneyimi ben de sağlamak istiyorum. Müsaadeniz var mı?
Ehliyetiniz varsa neden olmasın?
Var var. <laughs> İşletme sahibiyle beraberiz. Merhabalar Ali Bey. Öncelikle sizi tanıyalım. Ondan sonra ben kısa bir konuya değineceğim.
Hoş geldiniz. Ben Gaziantep Gazi Traktör, önceki adıyla Doğan Tarım Makinalarından Ali Doğan.
Evet, daha önce bildiğiniz üzere yine bir çalışmamız olmuştu Ali Bey ile birlikte. İsmi Doğan Tarım'dı. Bunun şu an Gazi Traktör oldu. Değişme sebebinden bahseder misiniz?
Gazi Traktör e, biraz daha büyümek ve şirketimizin ismini A Ş'ye çevirmek için kullanmış olduğumuz bir şirket. Doğan Tarım Makineleri daha önce şahıstı. Şimdi A Ş'ye çevirdik. Anonim şirket oldu.
Gitgide büyüyorsunuz. Başarılar diliyorum. Evet Ali Bey, bize e, traktörlerinizden bahseder misiniz?
Gaziantep'te e, Başak Traktörü biliyorsunuz Sanko Holding bünyesinde üretiliyor. Ve şu anda da e, yedi çeşit kırk iki modelle hizmet veriyoruz. Bunlardan en büyüğü olan Başak iki bin yüz on S serisi S L kabin dediğimiz makinamız.
Özelliklerinden bahseder misiniz?
Özellikleri makinamız Perkins motor. Şanzıman İtalyan üzerindeki yirmi dört ileri yirmi dört geri şanzımana sahip traktörümüz. Radyal lastik. yüz on üç beygire kadar çıkabiliyor makinamız. Euro üç motor var üzerinde. beş ton kaldırma kapasitemiz var ve beş ton ağırlığında bir makinamız.
Evet, her türlü arazide kullanılıyor o zaman bu son model olduğuna göre.
Ee, ağır şartlarda hizmet vermeye uygun bir makine.
Peki daha e, hafif şartlarda kullanılan traktörlerden bahseder misiniz?
Bizim biliyorsunuz Gaziantep bölgemiz daha çok e, Nasıl söyleyeyim, fıstık ve zeytin bölgesi olduğu için bizim altmış beygirlerimiz ve yirmi seksen makinalarımız o tür arazilere daha uygun. Bahçe modelinden hizmet veriyoruz.
Kaç çeşit traktörünüz mevcut peki?
Şu anda yedi çeşit traktörümüz mevcut. yedi çeşit ama bizim e, bu yedi çeşit de kendi arasında kırk iki modele bölünebiliyor. Hani nedir? E, şanzıman değişikliğinden, motor serisinden, kabinli veya kabinsiz, bahçe tipi veya tarla tipi olaraktan e, yedi çeşit modelimiz kırk iki çeşit modele geliyor.
Peki Türkiye'nin hangi kesimlerine yoğun satış yapıyorsunuz?
Biz Gaziantep bölge bayiyle yapıyoruz. Sadece Gaziantep, Gaziantep'in dokuz ilçesi artı Kilis ve Urfa'ya satış yapabiliyoruz şu anda.
Peki traktörün yedek parçaları burada mevcut mu? Çiftçi geldiği zaman her türlü parçayı buradan temin edebilir mi?
Biz e, Gaziantep'te Başak Traktör olarak e, üç S olarak tabir ettiğimiz bu şekilde çalışıyoruz. Satış, yedek parça ve servis. Servis kendi bünyemizde. İki aracımız var. Dört arkadaşımız bakıyor servise. Yedek parça ise zaten burada her şeyinden mevcut. Bakım kitlerimiz olsun. Bütün yedek parçalarına e, destek olmaya çalışıyoruz çiftçilerimize.
Evet. Peki çiftçiyle nasıl iletişime geçiyorsunuz traktörlerinizi tanıtmak için? Herhangi bir yaptığınız faaliyetler var mı?
Genelde televizyon aracıyla veyahut da e, belli günlerde denemeler yapıyoruz. Bütün çiftçilerimiz bizi takip ediyor sağ olsunlar.
Köylere gidip bizzat tanıtıyor musunuz?
Tanıtıyoruz. Çık-, e, satış ekibimiz var. Günlük e, satışa çıkan arkadaşlarımız var. Hem o yolla hem de traktörün hani tanıtımı için tarla günleri yapıyoruz.
Tarla günleri yapıyorsunuz. Nasıl oluyor? Bunun biraz içeriğinden bahseder misiniz?
Ya genelde hani bir gün belirlediğimiz zaman e, bir arazi belirliyoruz. Orada çiftçilerimiz traktörlerimizi kullanma imkanını elde ediyorlar.
Kaç traktör götürüyorsunuz oraya?
Genelde bütün çeşitlerimizden götürüyoruz.
Bütün çeşitleri götürüyorsunuz. Hepsini birebir orada tanıyabiliyorlar.
Çiftçilerimiz hepsini birebir deneyebiliyorlar.
Deneyebiliyorlar. Peki neden Başak traktörü seçmeliler?
Neden Başak traktörü seçmeliler? Bizim iddiamız yakıtımızın az olması, servis hizmetinin iyi olması ve Gaziantep'in traktörü olması.
Yerli malı.
Yerli malı, Sanko üretimi, Sanko zaten biliyorsunuz hani Başak e, Gaziantep'in bence gururudur. O yüzden e, tabii ki Başak tercih edilmeli diye düşünüyorum. E, hava kompresörümüz mevcut üzerinde. E, istenildiği zaman devreye girer, istenildiği zaman devre dışı kalır. Makinemiz turbo interkol demiştik. Interkolumuz, turbomuz. Makinemiz iki yıl garantili demiştik. E, beş ton kaldırma kapasitesi var demiştik traktörümüzde. Makinamız bilinen bir makina. Yani e, Perkins motorun e, her tarafta yedek parça, servis e, olduğundan dolayı hiçbir sıkıntısı yok yedek parça olarak da. Herkes de zaten bunu çok iyi biliyor.
Evet, Başak Traktör'ün kalitesini hep birlikte görmüş olduk. Evet Ali Bey, sizin bir sloganınız vardı.
Evet.
Çiftçiye verdiğiniz sayısız destekle evet, gelecek sizsiniz.
Gelecek biziz diyoruz.
Çiftçiye mesajınız var mıdır son olarak Ali Bey?
Son olarak mesajımız, Başak traktörü görmeden traktör almayın deriz. Bu e, mutlaka kendilerinin faydalarına olacaktır.
Evet.
Müthiş kampanyalarımız var. Mutlaka
Kampanyalar da var. Biraz bahseder misiniz?
beş yıl e, düşük faizli. Şu anda zaten yüzde on enflasyona karşı ciddi anlamda bir e, kampanyamız var. Artı yüzde onla biz kendi bünyemizden yapıyoruz. yüzde yirmiye yakın bir e, kampanyamız var fiyatlarımızda.
Çiftçilere buradan duyurulur. Az yakıt tüketimi sayesinde en ekonomik kullanımı sağlayan, az bakım gerektiren yerli traktörleriyle çiftçilerin hizmetinde olan Gazi Traktör Tarım Makineleri.
Gazi traktör tarım makineleri.
Evet.